14 Mayıs seçimlerine doğru giderken milletvekili aday adaylığı başvuru süreci de sürüyor. AK Parti'de 22 Mart'a kadar sürecek başvuru süreciyle ilgili AK Parti Kütahya İl Başkanı Mustafa Önsay açıklama yaptı. Önsay şu anda ilde aday adaylık için başvuru sayısının 32 olduğunu söyledi.
Aday adayı başvuruları devam etmektedir. Nasip olursa 22 Mart Çarşamba günü saat 17'ye kadar başvuru almaya devam edeceğiz. Şu ana kadar partimize aday adayı olarak müracaat eden sayımız 32'ye ulaşmış durumda. Malum olduğu üzere bundan önceki genel seçimlerde 50'nin üzerine çıkan her seferinde bir aday adayına sahip oldu AK Parti Kütahya'da. İnşallah bu yılda milletimizin bu konuda hassasiyet göstereceğini ve aday sayısımızın yine 50'nin üzerinde bir rakama ulaşacağını şu an için öngörüyoruz.
Önsay şehre hizmet etme noktasında kendine bu göreve layık gören kişilere aday adayı olmaya davet etti. Türkiye Yüzyılı ile beraber Kütahya Yüzyılı'nı oluşturmayı amaçladıklarını belirtti.
Görev yaptığımız şu 9 ay içerisinde insanlarımızın bize ilettiği tüm beklentileri genel merkezimize bir şekilde mutlaka ilettik. Bundan sonraki süreçte de daha önümüzde 3-4 gün var. Şehrimizde aday adayı olmasının şehrimize hizmet anlamında pozitif etki yaratacağını düşündüğümüz tüm aday adaylarına kapımız açıktır. Eğer bu noktada aday adayı gösterilmesinin şehir adına çok uygun olduğu düşünülen insanlar varsa bunlara gerekirse halkımızın tavsiyesi noktasında biz de gider aday adaylığı teklifinde bulunabiliriz. AK Parti adına bu çünkü AK Parti bu milletin partisidir. Kütahya'nın partisidir ve Kütahya'nın tek gerçek gücüdür. O açıdan bu partide siyaset yapmak, Sayın Cumhurbaşkanımıza Recep Tayyip Erdoğan'a yol arkadaşı olmak çok önemli. İnşallah tüm Türkiye'de Türkiye Yüzyılı kurulurken bu Türkiye Yüzyılı içerisinde Kütahya Yüzyılı'nı da oluşturmak üzere hep beraber bu yeni dönemde de vekillerimizle, il başkanımızla, teşkilatımızla hep beraber mücadele edeceğiz.
Temayül yoklaması da 25 Mart elektronik ortamda yapılacak.
Temayülümüz var. O önümüzdeki hafta cumartesi günü gerçekleşecek. Orada teşkilatımız zaten oy kullanacak. O güne kadar aday adaylarımız da belli olmuş olacak. Tabii şu anda artık eskisi gibi değil biliyorsunuz temayüller. Elektronik ortamda gerçekleştiriliyor. Kütahya'nın milletvekili sayısı 5 olduğu için her bir teşkilat mensubumuz, oy hakkı bulunan her bir teşkilat mensubumuz 5 adayımızın ismini işaretleyecek. Ve bu şekilde aday adaylarımızla ilgili teşkilatımızın görüşünü almış olacağız.